Şimdi gideriz orada yeriz, içeriz. Oh var ya. Bak kızım en kral restoranda yani oradaki sofrayı bulamazsın yani. O derece yani. Hem biraz kafamız da dağılır, boş ver. Ay Hulusi amcam ya. Ya o şeker gibi adamdan o gudubet Onur nasıl çıktı ben onu anlayamıyorum bir türlü ya. Gerçi o gudubet Onur'dan da bizim aslan parçası Memo çıktı da.
Ya Osman, bırak şimdi Onur Bey falan da. Acaba gidip babamla konuşsam mı artık? Benim içim hiç rahat değil.
Yavrum sen rahat ol. Mahmut amca ben de. Tamam ben gideceğim şimdi konuşacağım onunla. Güzel güzel bizi affetmeye de ikna edeceğim. Ondan sonra düğünümüzü de söyleyeceğim.
Düğünümüzü mü söyleyeceksin?
Herhalde kızım. Senin kocan eşek değil ya yani. Sana da bir gelinlik giydiremeyeceksek.
Ya Osman ya!
Senin Osman diyen ağzını yerim.
Ya artık Osman.
Biz yeni evliyiz.
Ya of Osman, of Osman hayır ya.
Ne oldu? Boşanalım o zaman.